Ya abi diyor böyle bir mesele var, muska yazdılar, bu Kur'an'da var mı? Bu sorunun cevabını senin bilmen gerekmiyor mu zaten? Şeye böyle özel adamlara mı indi yani? Sana indi işte yani. Bu Kur'an'ın mana ve maksadını anlaman lazım. Tekrar ediyorum, lafız karşılığını değil. Ne demek istiyor Kur'an? Ne yapmamı istiyor acaba? Bunun temel disiplinleri nelerdir yani? Nasıl bir gönülle Kur'an daha iyi anlaşılır? Çünkü sadece akılla anlaşılmayacağı belli değil mi? Birçokları okuduğu özel ilimlerle Allah'ı inkara kalkışıyor değil mi? Sadece akılla gidilmeyeceği belli. Yani ne demek istiyor acaba bu Kur'an? Bunu senin cevaplaman gerekmez mi? Kaç yaşına gelmişsin? O kadar ilginç musibetler, badireler atlatmışsın. Trafik kazaları geçirmişsin, başına gelmeyen kalmamış falan. İşte sürekli anlatılanlar yani böyle. Hepsinde de bir mesaj yakalamaya çalışıyor ama yakalamaya çalıştığı mesajlarda ben Kur'an'ı anlayayım, Efendimiz Aleyhisselam'a benzeyeyim mesajı yok. Ben herhalde önemli biriyim, o yüzden böyle oluyor bana falan. Gerçekten diyorum. Her hafta mutlaka bir kişi, yani 6-7 kişi dedim ya rüya anlatıyor. Onun bir tanesi de şuna ikna etmeye çalışıyor işte. Mesela önemli bir adamı görmüş diyelim rüyasında. İşte bu Said Nursi Hazretleri olabilir, Abdülkadir Geylani Hazretleri olabilir, İmam Rabbani olabilir, sahabelerden birini görmüş olabilir falan. O gördüklerini böyle yakazaten gördüğünü ispatlamaya çalışıyor. Şurada böyle biraz ne uykusundasın Yücel abi ne de uyanıksın. Ve birden yanında beliriyor falan. Buna inandırıyor ki hani onun önemli biri olduğunun ortaya çıkması lazım. Yoksa kılmadığı namazların hesabını nasıl verecek? Öyle değil mi? Yani insan başa gelen musibetlerin her birinin derecesine göre içerisinde bir nimet barındırdığını bir türlü anlamıyor. O musibetleri gene dünyalık olarak çözmek istiyor. İşte insanın en çok alakadar olduğu neyse musibeti onda oluyor. Kimi zaman aileyle oluyor. Kimi zaman hanımla oluyor. Onunla yaşadığı olaylarda istiyor ki gene sadece dünya hayatındaki huzurum tam çözülsün. Tek istediği lan başıma böyle bir musibet geldi. Değil mi? Zahirde musibet yani. Hakikatte musibet mi? Değil. Şimdi mesela bir kişi vatan savunurken canını verse, yani Allah kimseye bu cihette yani sabrı zor, Allah sabır versin yani. Bu zahirde musibet gibi gözükebilir ama hakikatte nedir bu? Şehitlik makamıdır. Şimdi bir insan buna ya bu musibettir falan dese tabii iman olma şartıyla, doğru mu koyuncu? İşin özünde vatanı bile İslam'ı yüceltmek için, İslam'ı şereflendirmek için değil mi kullanmak icap ediyor? Yoksa pek bir mana cihetiyle manası kalmayabilir. O cihetlerden bakmak lazım olaylara. Ama insanlar doğru adımlar atmadığında gerçekten şizofrenik haller yaşayabiliyor. Bu üstadın musibetle ilgili akıllara zarar bir cümle tabiri var. Yücel abi diyor ki elin kırık ise kesilmiş ellere bak diyor. Çok ilginç. Abi çok basit düşün. Elini kırık düşün. Akkızın da eli Allah göstermesin kesilmiş. Yani ahiretine yarayacaksa bir şey diyemem ama öteki türlü insan istemez birbirine değil mi? Öyle görsün. Akkızın da bir bakıyorsun abi. Tek eli yok yani, kesilmiş. Şimdi insan böyle baktığında ne yapar abi?
Şükreder.
Şükretmesi lazım. Üstad da buna binaen onu söylüyor. Yani senin başına gelen bir kere musibetler bir nimeti netice vermek içindir. Tabii o nimeti de dünyada bekliyor adam. Diyor ulan diyor geçen başıma şu geldi, demek gökten 3 külçe altın düşmesi lazım diyor. Yani adam onun karşılığında dünyada beklediği için bu bulanık bir bakış açısı. Yani böyle bir adam sonuca zihninde asla varamaz. Üstad bu yüzden abi elin kırık ise kesilmiş ellere bak diye insanların zor zamanlarında, zor anlarında hakikate dokunan bir teselli bulmalara ihtiyacı vardır. Tekrar ediyorum. Avuntu bir teselli mi? Hayır. Hakikate dokunan bir teselli bulma zorunluluğu vardır. Buna Üstad Şöyle bir cümle söylüyordu hatırlarsanız. Ömrü hayatımda dört kelime öğrendim diyordu. Biri nazardı, biri niyetti, manayı isimdi, öteki de manayı harfti. Burada şimdi bunları da işleyeceğiz bu arada. Nazar, niyet de işleyeceğiz. Bu nazar kelimesi bakış açısı demek. Biz bunu bir kelime olarak daha çalışmıştık. Paradigma diye bir kelime çalıştık. Hatırlar mısınız? Ne demek paradigma? Bakış açısı. Bunun tam bizim dinimizdeki terminolojisi nazar. Zaten nazar etmek ne demek? Bakmak. Bakmak. Nazar değmek ne demek? Baktıktan sonra kişinin biyoenerjisinin o adama çarpması değil mi? Ve bunun sonucunda o adama biraz tahrip oluşturması. Bunu bir kimya, fizik, biyoloji laboratuvarına koyduğunda incelenebilecek bir şey değil. İslam'da hakikati olan bir mesele. Nazar bu cihette hem bakmak demek hem de bir bakış açısı manası var. Üstad hayatım boyunca bu dört kelime öğrendim derken bir tanesi de nazar kelimesini söylüyor ve çok önemli. Şimdi mesela bu bakış açısı olayı bana sorarsanız bir insanın hayatını yorumlaması için çok çok önemli. Yani aynı olaylar var ama aynı olaylara verilen tepkiler aynı değil. Bir tane insan hastalandığında ya hakikaten ben insanım yani bana illa çamur yani günah bulaşmıştır. Hadiste geçiyor ki bir müminin ayağına diken batsa kefareti zünuptur. Günahlarına kefarettir. Ya şurada da şu hastalığa razı geleyim köşede bir 10 gün 15 gün ya günah dökme hükmü olabilir yani düşünsene eskiden yaptığın o yanlışları demek Allah onları siliyor olabilir diye. Bir bakış açısından mutlu olabilir ya da ya benim gibi dipdiri gencecik adam dünyaları aşması gerekirken nezle, grip gibi ufacık bir mikrop beni yatağıma yığdı, o kadar işim vardı gücüm vardı falan hanımın dırdırıyla baş başa kaldım 15 gün falan. Böyle de bakabilir bu adam. Öyle değil mi? Bu işte abi aynı olayı yaşıyorlar ikisi de ama neden farklı bakış açıları var? Nazardan dolayı. Üstad o yüzden başta güzel gören diyor. Güzel görenden kasıt orada güzel görme olayında o nazar çok önemli. Yani aynı olay ama o olayın mutlaka nimete bakan bir veçi var mı? Var. Ama o adam nikmete bakan veçini seçiyor. Ay bana gene bela geldi, gene musibet geldi. Güzel görebiliyor mu? Güzel göremiyor. Güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatından lezzet alır diyor. Doğru mu? Paradigma dediğin olay çok ilginç. Mesela ben paradigmayı Risale-i Nur'da en fazla şurada anladım. Üstad işte o 1. Cihan Harbi'nden sonra Rusya Kosturma'ya esir düşüyor Üstad. Orada işte Nikola Nikoloviç diye bir komutan var. Koca gavur diyorlar adama. Böyle çok zalim, gaddar bir tane adam. Neyse üstadı böyle diğer yanında o keçe külahlılar dediği o bağımsız birlikle birlikte yani bir cepheyi savunuyorlar ama askeri bir eğitim düzeyi almamışlar yani. O Van bölgesinin delikanlı adamları yani. Allah hepsine rahmet eylesin inşallah. Onlarla birlikte üstadı bir kampa kapatıyorlar. Neyse bu Nikola Nikoloviç bir gün böyle gezerken üstadın önünden geçiyor. Kısa anlatayım ama olay çok güzel yani. Şimdi böyle Nikola Nikoloviç önünden geçiyor falan, herkes ayağa kalkıyor. Üstad ayağa kalkmıyor. Ya bir daha geçiyor falan, bir daha ayağa kalkmıyor. Kim bu adam diyorlar falan işte. O zaman Said-i Meşhur diyorlar. Kamalı Molla diyorlar. Bediüzzaman diyorlar. İşte Bediüzzaman budur falan. Öyle mi? Tekrar geliyor. Niye ayağa kalkmıyorsun diyor. Ben bir İslam alimiyim. Senin önünde kıyam etmem diyor. Doğru mu? Senin önünde ayağa kalkamam, kıyam edemem diyor. Tabii böyle olunca Nikola Nikoloviç kendisine şey yapıyor yani üstadın ilmin izzetinden dolayı böyle yaptığını anlayamıyor. Ve üstad o zaman da elinde bir tane kuru çubuk böyle Medresetü Zehra'nın planlarını çiziyor yani. Bizim dört katlı.
Gel abi. Neyse ondan sonra Nikola Nikoloviç diyor asın bu adamı. Kurşuna dizin bu adamı. İdamını veriyor yani. O koca gavur dedim Nikola Nikoloviç Rus komutan. Neyse ondan sonra Üstad Hazretleri böyle koğuşa gidiyor. İdama hazırlanacak tabii. Yücel abi etrafındakilerin hepsi panik halinde. Said Nursi git ona söyle yanlış anladın de. Seni affeder. Şöyle söyle bak o adam bağışlar. Şöyle söyle kusura bakmayın ben önünüzde şey yaparım falan. Üstad adamların hallerine çok şaşırıyor. Adamlara diyor ki siz dalga mı geçiyorsunuz? Ben ahirete gidecek bir vize arıyordum. Şehit olup imanlı ölecek bir vize arıyordum. Böyle bir cihan harbinde esir düşmüşken bu vize önüme çıktı. Ben buna iştiyak duyuyorum. Siz bundan içtinab ediyorsunuz. Kaçıyorsunuz, geri duruyorsunuz. Aklınızı mı yitirdiniz diyor. Aynı ölüm hakikati aynı mı? Ruhun bedenden sıyrılması değil mi? Aynı ölüm hakikati değil mi? Ondan sonra sonsuz bir yaşantıya kavuşması değil mi? Birisinin paradigmasında, bakış açısında, nazarında korkulacak bir mesele. Aman ölüm gelmesin git af dile falan. Üstadın bakışında da hasret duyduğu bir mesele ve hasret duyduğundan dolayı şöyle diyor Risale-i Nur'da. Ölümün hakikatini anlamış kamil insanlar ölümü sevmişler. Daha ölüm gelmeden ölmek istemişler. Biz içtimaiyatta da yaşıyoruz. Aynı masada aynı ölümü konuşuyoruz. Ya o ölüm sana denk gelecek öyle ya da böyle. Bizim için de yani hasret duyulacak bir mesele öyle değil mi abi? Ölüm hakikati. İşte buna paradigma deniyor, buna bakış açısı deniyor. İnsan başına gelecek, başına gelen musibetlerde Allah'ın istediği şekilde nazar edip o paradigmayı yakalayabilirse, o bakış açısını yakalayabilirse, inanın bana hem dünyanın saadetini garanti altına alır, hem ahiretin saadetini garanti altına alır. Sanki böyle hani koca bir gemi denizde gider, dalgalar çarpar çarpar yarılır ya gemiye gelince. Aynı öyle musibetler bu adama çarpar gider. İkinci bir adam gibi musibeti gerçek bir nimet cihetiyle, bunu avuntu olarak demiyorum, gerçekten nimet yani. Bir musibet dine gelmedikçe bu bir nimettir. Biz bunun dersini gördük, öyle değil mi? Ya bir ihtar-ı ilahidir. Koyun uçuruma doğru koşarken çoban taş attı, dur gideceksin dedi. Ya ona kefareti zünuptur. Çok günahı vardı. Allah onlara affetmek için böyle bir sebep, bahane yarattı. Veyahut nedir? Bu kainata neden geldiğinin, ne yapması gerektiğinin farkında değildi. Gafil bir haldeydi. Allah Azze ve Celle onu bu musibetle gafletten uyandırdı. İslam'da musibet diye tabir edilen tek şey dine gelen musibettir. Onun harici hiçbir şey İslam'da musibet denmiyor. Bu bakış açısıyla bakılsa ne kadar güzel olacak. Evet, okumaya başlayalım mı?
Bismihi Subhanehu. Sözler Lemaat 724. Her musibette bir ciheti nimet var.
Koyuncu abi ne diyor burada?
Her musibette, o musibette görmemiz gereken Allah'ın aslında bize bir lütfu var.
Böyle paylaşılabilir bir hatıram var mı abi? Başıma bu geldi de hayırmış be falan. Bir tane böyle.
Hemen aklıma gelmedi de.
Furkan senin var mı kardeş?
Var abi.
Söyle bakalım. Furkan nereliydin sen?
Hataylıyım.
Hatay. Dün konuşmuştuk. Şeyinden değil mi? Sınıra yakındın.
Aynen abi.
Tamam hadi bakalım.
Çok fazla vesveseli bir insandım. Beni çok fazla rahatsız ediyordu. Birkaç olay başıma geldi son zamanlarda da. Abi bir baktım buradayım.
Hamdolsun. Vesvesen tahkik etmene sevk olunmuş. 21. söz okudun mu? Vesvese Risalesi var orada. En sonunda diyor ki ehli ilmin ilmini de arttırır diyor. Anladın mı? Yani o vesvese doğru kullanılsa kişi tahkik eder. Bak namaza da başlamış oldun öyle mi? Kaç gün oldu?
Bir 15 gün oldu.
Yücel abi senin yok mu Allah aşkına ya?
Abi var, ben
Bir örnek verebileceğin yani özel olmayan.
ilk dükkanı açtım, iflas ettim, çok iyi oldu.
<laughs>
Abi faize bulaşmıştım.
Kurtuldun mu?
Kurtuldum.
Süper ya. Hamdolsun. Vallahi çok hoş.
Ey musibetzede!
Şimdi bu kelime geldiyse içinizde sindiremediğiniz bir olayı böyle başınızda düşünmeniz lazım. Bu tefekkür edemezsen Furkan bu ders havada kalıyor. O yüzden sordum yani başınıza gelen neler var diye. Bir musibet düşünün ya.
Musibetin içinde bir nimet münderiçtir.
Münderiç, evet konulmuş diyelim. Münderiç. İşte musibetin içindeki nimeti görebilmek nazara bağlı. Ne demiştik Barış diğer adına nazarın?
Paradigma.
Paradigma. Yani bakış açımızın ne yönde olduğuyla alakalı. Devam.
Dikkat et de onu gör. Nasıl her şeyde vardır.
Şimdi burası biraz iddialı oldu. Her şeyde var diyor. O zaman her şeyde var ve biz göremiyorsak biz gerçekten çok kısırız demek. Çok sati bakıyoruz, sığ bakıyoruz demektir. Bence insan ömrünü böyle bir şeye feda etse o bile azdır. Ya Rab, senin gönderdiğin musibet saydığım her şeyde bile senin bir ciheti nimetin var. Ben kendimi bunu bulmaya, bunu görmeye adayacağım dese güzeldir. Devam.
Bir dereceyi hararet her musibette vardır. Bir dereceyi nimet.
Şunu demek istiyor burada. Şimdi musibetlerin derecesi var. Mesela birden 100'e kadar derece verelim. 2 derecelik bir musibet düşük bir musibet. Öyle değil mi? Bir kişi 2 derecelik bir musibete düçar olsa bunun karşısında alacağı nimet 2 derecelik bir nimet olur. Bir kişi 10 derecelik bir musibete düçar olsa bunun karşısında alacağı nimet 10 derecelik bir nimet olur. Biz bunu nereden biliyoruz? Şuradan biliyoruz. Hadiste diyor ki eşeddül bela alel enbiya sümmel evliya felemsal felemsal. Belanın en şiddetlisi önce peygamberlere, ondan sonra evliyalara, sonra da derecesine göre gelir diyor. Demek bir adama sürekli musibetin bulaşması Allah'ın onunla alakadar olduğunun, muhabbet duyduğunun ve bir beklentisi olduğunun kesinlikle karşılığını verebilir. Çünkü her şeyde bir nimet var diyor. Her musibette. Şimdi ta zamanında merhum Ahmet amca diye bir abi vardı, Allah razı olsun. Bir gün onun dükkanındayız böyle. Kapıdan da böyle birisi girdi. Ahmet amca da böyle babacan bir adam. Risale-i Nur'lara da çok güzel vakıftı. Şimdi onun dükkanına girdi böyle. Girince böyle söylenmeye başladı. Ben de dükkanda oturmuş Ahmet abiyi bekliyorum yani. Onunla muhabbet edeceğiz. Başladı söylenmeye. Dedi Ahmet abi başıma şu geliyor, başıma bu geliyor. Ne yani bu, biz Allah'ın kulu değil miyiz? Yani maalesef söylenmeler isyana kadar gidebiliyor. Biz Allah'ın kulu değil miyiz? Hiç yüzüm görmeyecek mi? Neden ona değil de benim başıma geliyor falan kıyaslamalara başladı. Çok üzücü. Zaten bugün ana konulardan biri de bu kıyaslama problemi yani. Elin kırık ise kesilmiş ellere bakı, başta bu yüzden söyledim. Başladı, devam etti. Niye ben de şöyle, niye ben de böyle? Ahmet abi sükunetle dinledi. Ey kızım dedi, senin dediğine göre haşa Allah azze ve celle peygamberden nefret ediyor dedi. Niye Ahmet abi dedi? Onun başına gelen kimin başına gelmiş dedi. Anladın mı abi? Allah özellikle muhabbet duyduğu ve istihdam edeceği kullarına yaşatmadık hiçbir musibet bırakmaz ki. Onun arkasından gelip onu taklit ve onu tatbik etmeye çalışacak olan insanlar, yahu bu arkadaş zaten bu Musibetin dibini gördü, alasını gördü. Ya bu arkadaşın tecrübesinden de istifade edelim diye özellikle yolunda istihdam edeceği insanları çok güzel belalara düçar eder. Kendi gibiler ondan örnek alsın diye. Ahmet abinin bu söylediği gayet manidardı yani. İnsan başına musibet geldiğinde haşa Allah benle sevmiyor değil. Bana sorarsanız özellikle ahir zaman denen ta asr-ı saadetten bu asr-ı felakete geleceğin bu süreçte bu son noktasında insan gafletten kendini bir an bile ayırt edemezken Allah'ın belli başlı musibetlerle artık ne şekilde olursa olsun kişiyi gaflet uykusundan uyandırma çabası bence bizzati sevdiğinin delili. Benim kanaatim yani. Bizzati hayır bak kendine gel, ahiret var, esas yurdun orası, burası misafirhane ama sen hep burada sonsuz kalacakmış gibi tuli emel, bitmeyecek emellerini hep dünyaya inşa ediyorsun. Ahiret için Kur'an'ı sadece mistik bir şekilde, üzücü bir şekilde evinin duvarına koyup seni koruyacağını zannediyorsun. Bence bu manalar çıkabilir. Devam edelim.
Daha büyüğü düşün. Küçükteki nimetin dereceyi görerek Allah'a çok şükür et. Yoksa istizamla ürkersen, of ofla üflersen o da aksine şişer.
Şimdi hacı abiler, yine İslam'ın tatbikatında aslında mesele şu. Bir kişi dünyevi bir musibet başına geldiğinde kendisinden büyük olana bakması icap eder. Öyle değil mi? Yoksa başına ne gelmişse dünyanın en büyük belası ve musibeti ona gelmiş gibi düşünür. Mesela geçen bizim bebe evde hastalandı. Ateşi yükseldi falan 2 gün boyunca. Şimdi yani insan tedirgin oluyor bebeğin ateşi yükseldiğinde falan. Şimdi o esnada ya üf bebeğin de ateşi yükseldi desen ya da desen ben uykusuz kaldım desen, işte insanoğlu her şeyi diyebilir ya. Biri de sana dese ki kardeşim madem bebeğinin ateşi olmasından şikayetçisin, o zaman hiç bebeği olmayan insanları bir düşün bakalım de. Mesela bugün 40-45 yaşına gelip bebeği olmayan insanların ettiği mücadeleyi bir ev babası 50 bebek yetiştirse anca ediyor. Doğru mu? O kadar ciddi mücadele, hastanelere gidiyor, kan tahlilleri yaptırıyor, hormonal tedaviler geliyor, kortizonlu ilaçlar kullanıyor, vücutları şişiyor, 2 kat 3 kat oluyor falan fıstıklar. Yani her şeyi deneye deneye bu hallere gelenler çok oluyor yani. Demek ki bu noktada biz başımıza gelen ufacık böyle zahirde musibet, halbuki hakikatte bile bak bu bebek senin değil emanettir, İstediğim zaman istediğimi yapabilirim mesajıdır belki. Anlatabiliyor muyum yani? Nimet ciheti çok fazla var. Demek insan musibet cihetinde yapması gereken o musibeti daha fazla yaşayan insanlara bakması çok elzem. Mesela daha büyük bir musibet söyleyeyim. Buraya gelen bir abi var. 10-15 kardeş olabilirler. Ta eski zamanlarda bu Doğan arabanın ilk çıktığı zamanlarda babaları Doğan araba alıyor ve Doğan arabayla tam viraj dönerken kader yani ne diyeceksin? Arabanın arka kapı açılıyor. Küçük çocukları o tekerin altında kalıp rahmete gidiyor yani. Allah rahmet eylesin inşallah. Şimdi böyle bir şey düşün o zaman. Anladın mı? Böyle bir şey düşün yani. O bebeğin ateşlendiğinden dolayı şekva ediyorsan böyle bir hal başına gelse daha mı çok istersin? Ama böyle bir halde başa gelebilir mi? Ya gelebilir tabii. O adam kendi isteyerek mi bunu yaptı? Hayır. Demek böyle bir hal başa gelebilir ve bunun gibi daha çok fazla şeyler var yani. Her birini de tasvir edip üzülmeye gerek yok. Ama demek insan böyle bir noktada teselli cihetinde, ama gerçek teselli mi? Yalancı teselli mi? Gerçek teselli yani. Senin orada o cihette elhamdülillah demen, ya Rabbi başıma gelen mektubu anladım ve ben ahiret yurdu için yaratıldığıma biraz daha hüşyar oldum diyebilmek yani. O manada insan böyle bir tepki verse yaşadığı olayın karşılığında boşu boşuna hani boş balonu sürekli of of desen şişer mi Süleyman? O adam da eğer böyle bir tefekküre o an Olay anında, 10 yıl sonra değil, olay anında böyle bir tefekküre varamazsa, sahip olamazsa kendisini manevi cihette maddi yaşadığı musibetten çok daha fazla zulme uğratır, daha fazla şişirir. Nimet cihetinde de kişi tam zıttını yapması lazım. Öyle değil mi? Bana mesela nimet cihetinde şurada Allah bir bardak su verse, başka bir arkadaşa da su fabrikası verse Allah Azze ve Celle, heriflere bak dünyayı yaşıyor, namussuzlar falan. Yani böyle bir dünya olduğunda sen zaten kendine daha fazla zulüm etmiş oluyorsun. Senin söylediğin o adam için hiçbir hükmü yok, bir geçerliliği yok yani. Bu cihette ne yapmak lazım? Çok fazla yerlerde bizim kardeşler gidip su kuyusu açıyorlar değil mi arkadaşlar vesaire? Allah kabul etsin, çok güzel bir şey yapıyorlar. Ve su kuyusu açılmadan önceki halini görüyoruz. Çamur mu içiyorlar, su mu içiyorlar belli değil, o da bulabilirlerse. Bu işin devamını da bir soralım. Nasıl çamaşır yıkıyor bu kardeşler? O sıcak çöllerde bir de. Nasıl duş alıyor bu insanlar? Elhamdülillah dün terasta tantuni yaptık. Tantuni yapılırken o göbekli tavaya su da katılıyor mu? Nasıl su katacak bu insanlar? Bırak tantuniyi, suları yok ya. Senin tantuninin toz biberi olmadığında rahatsız oluyorsun. Ya toz bibersiz tantuni mi olur diye. Adamların suyu yok be usta. Çok vicdansızlık ya. Anladın mı demek istediğimi? Yani bunu bu şekilde tefekkür edememek çok vicdansızlık. İlim noktasında ne yapacaksın? İlim noktasında da kendinden yüksektekine bakacaksın. Ama taklit eder şekilde, rekabet şeklinde ve haset eder şekilde değil. Safiyane bir kalple. Ya bu kardeşim Rabbini ne kadar güzel tanıyor ya. Ben de onun gibi olabilir miyim? Olabilirsin yani. O adımları at bakalım. Gıybet etme. Şu dilini gereksiz muhabbetlerden çıkar. Geçici ve gereksiz dünya gündemlerinden şu zihnini çıkar. O evini çıkar. O televizyon neyse artık. O geçici gündemlere düçar olma, bulaşma. Ondan sonra bak bakalım o hoşuna, ahlakı hoşuna giden adam ne okumuştu o güzel ahlakı alabilmiş. Öyle değil mi? Yani bugün mesela abi tahrif edilen dinlere baktığımızda o dinlerin ulul azim peygamberleri var. Ama o dinleri devam silsilesinde tatbik edebilecek bizim sahabeler gibi bir sahabe silsilesi yok. Yani bir İbni Mesud yok yani. Bir Ebu Hureyre yok. Öyle değil mi? Ve Allah İslam dinine o kadar güzel bir nimet vermiş ki. İbni Mesudlar, Ebu Hureyre'ler, Ayşe validemizlerden ondan sonra devam eden silsilelerin her biri aynı o gönül güzelliğinde böyle güzel evliyaullah olarak devam etmiş. Bu asırda da öyle güzel insanları nasip etmiş Allah. Yani Kur'an-ı Kerim var, Efendimizin hadisleri var ve bunun tatbikatını öğrenebileceğimiz çok güzel gönüllü adamlar var ya. Böyle bir şey hangi dinde nasip olmuş Allah aşkına ya? Anladın mı? Yani bu dini baktığında sahabe-i kiram denen o zümreyle Allah Azze ve Celle inanılmaz bak bu yazdığım böyle yaşanır diye o kadar güzel örneklerle göstermiş ki bize. Ve her asırda onlara benzemeye çalışan, onların izdüşümü olan gönlü güzel evliyaullah zatları da hep nasip etmiş. Allah dostları nasip etmiş. Ahlaklı güzel müminleri nasip etmiş. Bak işte tatbik et. O adam nasıl böyle olmuş da sen olmuş. Yani demek ki ilim noktasında kendimizden üsttekine bakacağız. Ahiret noktasında doyacak mıyız? Hayır. Helmin mezit diyeceğiz. Ya Rab daha yok mu? Seni tanımaya bir sebep bir bahane daha yok mu? Sana yakınlaşmaya bir sebep bir bahane daha yok mu? Ahirette duydum ki bir kişi böyle yaparsa asabımla komşu olurmuş. Ya Rab Resulullah'la komşu olmaya bir sebep bir bahane daha yok mu deyip helmin mezit daha yok mu? Daha yok mu? Daha yok mu demen lazım. Çünkü ahiret kalıcı, dünyada musibet saydığın şey geçici. Eğer dünya sonsuz olsaydı, musibetler sonsuz kalsaydı üzülmenin de bir anlamı bir manası olur. Ama elbet geçecek, elbet geçecek. İfade edebildim mi? İşte bu cihette tefekkür dünyamız çok önemli Süleyman. Anladın mı? Yani Ümmet perspektifinde bizim üzgün ve zulüm yaşayan kardeşlerimiz var. Hem bunlara dua cihetiyle hep gönlümüzde olması lazım. Hem de biz şükürsüzüz kardeş. Hastayız, hasta. Manen hastayız. Halimize bir şükredecek bir ciheti nimet olması lazım. Anlatabildim mi demek istediğimi? Devam edelim mi okumaya?
Şişer de dehşetlenir. Eğer merak da etsen bir iken ikileşir.
Kardeş ben bu hali o kadar çok yaşıyorum ki Allah beni affetsin. Mesela şurada abi benim hayatımla, yani hayat derken fenomenolojik alanımla, hayalhanem benim hayatım, Murat benim hayatım değil mi abi? Yani hayat derken geniş perspektif. Bununla ilgili önemli olmayan ama bela olan bir şey duyuyorum. Zaten bin duyduğumun biri anca önemli oluyor. O da istişare ediyoruz. Merak ediyorum Süleyman. O ona ne dedi de bu buna dedi. Anladın mı? Hani çünkü niye? Ya işte vesvesede bir lan hayale bir zarar mı gelecek? Yani bende de bu kuruntu olmuş işte. Ne yapacaksın? O kadar musibet yaşadık yıllarca. Kuruntu olmuş. Anladın mı Furkan? Bizde de bu kuruntu. Yani Allah'ın koruduğunu belki orada tam hesaplayamıyorum ama hep endişe, hep endişe yani. Yıllarca öyle alıştığımdan Allah inşallah tevekkül ettirsin beni. Abi soruyorum ya. O bunu dedi diyor, bu bunu dedi diyor. Allah. Bak mübalağasız söylüyorum. Bir olan azabım bine çıkıyor ya. Kendi kendimi yiyorum. Gece rüyada görür mü insan ya? Her sefer. Bak Murat bu söylediğim desiseye hiç düşmediysem 500 defa düşmüşümdür. Dua ediyorum yani Allah'ım kurtar diyorum, şöyle diyorum. Niye? Tevekkülde problem var demek ki. Anlamak lazım ya. Peki tevekkülümü problem oluşturan şey ne? Havf damarı. Neyden havf? Aman buraya zarar gelir mi? Bundan böyle bir şey olur mu havf? Demek tam rahmani cihette korkmuyorum. Anladın mı? Başka bir sorun var demek ki korkumun içerisinde yanlış bir karışım var muhtemelen. Siz de dua edin buluruz inşallah. Ama olay çok ince. Ne zaman musibeti arttırsam bu arada belli bir süredir fena değilim bu işte. Mesela yanımda musibetimi ziyadeleştirecek konuyla ilgili biri bir kelime ettiğinde rica edebiliyorum artık. Kardeş şimdi konuşmayalım diyorum. Niye? İstediğimiz kadar konuşalım benim elimin yetmediği bir alan. O yüzden musibetimi ziyadeleştirme de hiç gerek yok. Anladın mı? Hem musibetim ziyadeleşiyor. Ya bırak musibetin içindeki nimeti görmeyi. Musibetin içindeki nimeti görmeyi anladın değil mi? Başıma bir olay geldi ve ne düşündüm?
Benden kötülerini düşün.
Bizden kötülerini düşündük. Peki bu hayalperestlik mi? Hayır, realite bu. Allah sana onu da yarattı. Senden kötüsü isteyerek mi daha kötü oldu? Yo, o da bir sebebe ve imtihana binaen öyle oldu. Demek Allah benden daha kötüsünü de benim başıma getirebilir ki çok vakidir bu anlattığımız olaylar yani. Adam başına bir şey gelir, şükürsüzlük eder, bir tane daha bir tane daha. En son der ki Allah Allah ben bitecek sanıyordum hala devam ediyor. Tokat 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 diye. Ben size diyorum ki iyi dinleyin abi. Kişi tefekkürü yapmadığında sürekli of of diye balon öyle şişiyor ya. Boş balon değil mi? Merak aver bir hal alıyor ya. Merak ediyor. O ne oldu? O ona ne dedi? Buna ne dedi? Musibeti ziyadeleşiyor ya abi. İnan bana Yücel abi. Başına gerçek manada gelen maddi musibet bu kadarsa içinde kendini şişirdiği manevi musibet inan bu kadar. Yani olayın hakikatiyle kafadaki kuruntunun zerre alakası yok ya. Ya öyle olmuyor mu ya? Endişelendiniz kaç şey başınıza geldi? Allah aşkına söyleyin ya. Benim binde bir anca.
Kalpte olan misali döner hakikat olur.
Koyuncu ne demek istedi?
Yani o vehmettikçe
Evet. Kalpte olan misali. Misal, alemi misal. Nere alemi misal abi? Sen şu an ne yapsan alemi misal olur?
normal hareket. Ha düşünsem, hayal etsem.
Heh, hayal etsen. Abi hayal etsene şimdi Fransa'dayız. Bu ne oldu abi? Düşündün. Orayı görebildin değil mi abi bir yerde?
Evet.
O gördüğün alem ne deniyor?
Misal alem.
Misal alemi. Peki rüya?
Rüya da misal alem.
Rüya da misal alemi. Yani senin korkuların var ya, endişelerin. Nerede?
Misal alemi.
Misalde. Değil mi? Misalde. Gerçekte var mı böyle bir şey?
Yok.
Başına bir olay geldi, dedin ya o adamla şimdi böyle olacağım, bu bana bunu diyecek, şöyle diyecek falan. Ya eve gideceğim bir de hanımla tartışacağım. Böyle bir olay var mı realitede? Yok. Peki ben sürekli düşünmeye devam ediyor muyum? Musibetim ziyadeleşiyor mu? Bu misaldeki kuruntuların hakikate dönüşüyor. Ne demek biliyor musun? Hakikatte yaşasan o kadar sıkıntı inan çekmeyeceksin. Bak vallahi o kadar sıkıntı çekmeyeceksin.
Telefonlara baktığımızda mesela bir abla vardı. Avukat. Namaz kılmak istiyor ama patronu iman etmiyor, inanmıyor. Ya acaba benim namazıma engel olur mu? Namazıma engel olur mu? 2 ay, 3 ay, 5 ay hiç konuşmuyor bile. Kafada kurmuş. Bir kere dedim abi söyle bakalım ne diyecek? Ondan sonra namazlarına başladı. Hiçbir şey demedi adam.
Ağlama. Devam.
Hakikattan ders alır. Sonra döner, başlıyor, kalbini tokatlıyor.
Kalbini tokatlama tabiri yaşanılan manevi musibet maddinin çok daha üstü demek. Bak etini tokatlıyor, gözünü tokatlıyor, ayağını tokatlıyor demiyor. Kalbini tokatlıyor diyor. Tokat ne için atılır abi? Canı yansın diye atılır. Bak inan bana, bu şekilde bir tefekkür olmadığında adamın yaşadığı manevi azap. Eğer yaşasaydı maddi azabın çok daha üstü. Bu yüzden kalbini tokatlıyor diyor. Psikolojide bir tabir var. Tabir polyannacılık diye geçiyor. Duymuş muydunuz? Bu arada polyannacılık böyle hep böyle bir avuntu değil. Yani bunun psikolojide bir yeri var. Bir okuyalım. Polyannacılık kaybedilen herhangi bir şey için üzülmek yerine elindekilerle yetinme ve mutlu olma davranışıdır. Makul mü? Makul yani. Zaten abi bazıları dünyayı tamamen alır. Geçen okuduğumuz yerlerden birisi ama gene de mutlu olamaz. Niye? Tûl-i emel, dünyayla bağı var ve yetmiyor. Birçoklarının üzüntülü bir şekilde gezmesinin sebebi elindekilerle mutlu olmayı bilmiyor. Ve inan bana elindekilerle mutlu olmayı bilmenin en güzel ilacı elin kırık ise kesilmiş ellere bak. Ya. Kötü olayların iyi tarafını görmeye çalışır. Neyi okuyorum ben Gökhan?
Pollyanna.
Polyannacılık. Arthur Ward der ki gerçek iyimser problemlerin farkındadır. Güzel bir olgunluk ama çözümleri de bilir. Zorlukları görür ama üstesinden geleceğine de inanır. Olumsuzlukları yakalar ama olumlulukları da vurgular. En kötüye açıktır ama en iyiyi de bekler. Şikayet etmek için nedeni vardır ama gülümsemeyi tercih eder. Çok güzel değil mi? Fikrimce polyannacılık kötü bir davranış biçimi değildir. Yalnız burada bir savunma mekanizması söz konusudur. Bu aslında bir savunma mekanizması psikolojide. Kişi her olayın iyi tarafını görmeye çalışarak üzücü olayları bastırmaya çalışır ve bunun aşırısı kişinin ruh sağlığını etkileyebilir. Yani gerçeklerin üstünü örtme manası sıkıntıdır. Evet, gerçekler var ama baş edebilirim, mücadele edebilirim ve elimdeki nimetler benim mutlu olmam için gayet güzel bir şey. Şu an hala nefes alan bir ciğerim, içilebilecek demli bir çayım var gibi. Kendini kandırma ile bu durum arasındaki, yani polyannacılık arasındaki en önemli fark, iyimser olan kişi kötü olayların farkındadır ve bu olaylara olan üzüntüsünü gizlemez. Üzülür ama durumu inceleyip çözüme kavuşturmaya çalışır. Engellerden kaçmak yerine Onları aşmaya çalışır. Değiştirilemeyecekleri durumları ise Pollyanna gibi kabullenir ama olayın verdiği acının üstesinden gelebilme gücünü kendinde bulur. Yanılmıyorsam bu Pollyannacılık bir babanın kızına nasihatı sonucu o kızın oluşturduğu bir savunma mekanizması sonucu bu ismi alıyor. Pollyannacı kişilerin 7 ortak özelliği. Bunu da okuyup bitiriyorum. 1. Gerçekçidirler. Açıklamasını yapıyorum. İyimser, hayatı güllük gülistanlık olarak görmez. Ona göre de hayat toz pembe değildir. Sorunların, zorlukların farkındadır. Fakat zorluklar karşısında elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışır. Zorlukları üstesinden gelinmesi gereken bir fırsat olarak görür ki her geçtiğinde kendi istidadı gelişecek. Ahlayıp vahlanmak yerine of of çekme diyor ya üstad. Sorunlar karşısında çözüm aramayı tercih eder. Çözüme giden birçok yolun olduğunu bilir ve çıkış yollarından en iyisini bulmaya çalışır. O yol olmazsa diğer yolları dener. Çok güzel, çözümcül bir şey. 2. Değiştiremeyeceklerini kabullenirler. Sorunlar karşısında esnektirler. Çözüm için her yolu deneyip bir türlü çözüme kavuşturmuyorsa bu durumu kabullenir ve üzülmek yerine o durumdan ders almayı seçip aynı hataları yapmamaya gayret ederler. Başınıza Allah göstermesin olumsuz bir olay gelse 10 yıl hapisle yargılansanız. Avukata gittin geldin çözülmüyor. Ne yapacaksın? Kabulleneceksin. Ve bu bana bir ders diyeceksin. Bir daha aynı şeyi yapmayacağım diyeceksin. Öyle değil mi? Onun gibi düşün yani. Aynı hataları yapmamaya gayret ederler ve benzer bir durumda karşılaştıklarında edindikleri tecrübeyle daha kolay üstesinden gelebilirler. 10 yıl sonra dışarıda aynı hata karşına gelse yok be kardeş 10 dakikalık hırsım için 10 yıl değmezmişler. 3. Yaşamlarında her türlü sevgiye yer verirler. Sevgileri tek bir şeye odaklı değildir. İyimser olan insanlar öncelikle kendilerini severler ve bu sevgileri taşar ve her şeye yansır. Alıcı yerine verici olurlar daha çok. İnsanları, hayvanları, çiçekleri, bitkileri, böcekleri, doğayı, her şeyi severler. Yaşamı yaşamdan keyif almayı severler. 4. Kendilerine güvenirler. Amaçlarına ulaşmak için başkalarının yapamazsın gibi türden sözlerine kulak asmayıp kendilerine inanırlar. Sınırlarını bilirler ve ona göre hareket ederler. Kendi hayatlarından kendilerinin sorumlu olduğunun bilincindedirler. 5. Değişime açıktırlar. Kendilerini ve yaşamlarını değiştirmekten korkmazlar. Değişimin, gelişimin yönünde olmasını sağlarlar. Her olayı, karşılaştıkları her durumu kendi gelişimleri için bir fırsat bilirler. 6. Uzlaşmacıdırlar. Biriyle tartışırken veya bir konu hakkında tartışırken bu tartışmayı kavgaya değil çözüme kavuşturmayı becerileri vardır. Hem karşı tarafı anlar hem de kendilerini ifade eder. Her zaman barıştan yanadırlar. Bir insan sürekli dışarıda tartışmaya alışır ve keskinleşirse kendi yanına, etrafına çok keskinleşir. Bir gün bir dostunun oluşmayı sevmediği bir hasletinde dostuna da keskinleşip belki 10-20 yıllık emeği keser atar. O yüzden keskinleşmek hiç iyi bir şey değil. Uzlaşmacılık daha makul. 7 ve son. Bakış açıları anlamaya yöneliktir. Hayata karşı o kadar sevgi doldururlar ki tüm güzellikleri keşfetmek isterler ve bu yüzden de bakış açıları anlamaya yöneliktir. Yargılayıcı bir tutum içine girmezler. Karşısındaki insana, olaylara ve çevresinde gördüğü her şeye şu yanlış, bu doğru, bu iyi, şu kötü, bu güzel, bu şu çirkin, böyle yapmalısın, böyle olmamalıydı gibi yargılayıcı bir tutuma girmezler. Olayları, insanları, çevresini, en önemlisini kendilerini neden, nasıl sorunlarıyla anlamaya çalışırlar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiri davahü minelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha mesela.